Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Pepsi kapak şifreleri nerede yazar sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Kutu kolanın açma halkasının altında, pet şişelerde ise direkt kapağın altında yer almaktadır. Direkt olarak kapağın altını e, bulduğunuzda, yani kapağı çıkarıp altına baktığınızda şifreyi bulabileceksiniz. Pet şişelerde, kutu kolada ise açma halkasının altında kapak şifreleri yer almaktadır. Hemen açma halkasının yuvarlak kısmında bütün şifreyi görebilir. E, girmek istediğiniz yere de girebilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Pepsi kapak şifreleri nerede yazar sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.